Hazreti Ömer hilafeti döneminde Medine'de gezerken yığılmış bir mal öbeği görmüş. Şöyle bir bakmış, demiş ki ne güzel demiş, Allah ne kadar bereket vermiş filan. Etrafında toplanan insanlar demişler ki ey müminlerin emiri, bu malların sahibi ittihar yapıyor, kara borsacılık yapıyor, satmıyorlar, yığmışlar, biriktirmişler bu malları.
Ha.
Hazreti Ömer Efendimiz demiş ki çağırın bakalım sahiplerini, gelmişler. Şöyle bir bakmış, demiş ki siz bunu yapmaya utanmıyor musunuz? Yani fiyatları yükseltmeye utanmıyor musunuz?
Hı hı. Stokçuluk yapıyorsunuz.
Stokçuluk yapıyorsunuz. Onlar da demişler ki mal bizim, istediğimiz gibi alırız, istediğimiz gibi satarız. Buna nasıl müdahale edersin?
Hı.
Demiş ki Hazreti Ömer Efendimiz, ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Kim bir malı alır, tabi seyrinden çıkartıp elinde tutar ve müminleri zora düşürecek şekilde fiyatları yükseltirse, Allah işin sonunda onu ya iflas ile ya da aynen rivayetteki ifadeyi söylüyorum ya da cüzzam hastalığı ile cezalandırır. Sonunda onu bekleyen çok feci bir akıbet vardır. Dolayısıyla Müslümanlık dediğimiz olgu, Hazreti Peygamber Medine'nin pazarında bir buğday yığını gördüğünde, elini içine soktuğunda, içini ıslak dışını kuru bulduğunda, men gashşene feleyse minne, bizi aldatan bizden değildir sözüne kadar uzanan bir macerası vardır İyi insanlığın ve iyi İslamiyet'in. Ben onun için bugün Müslümanların bizden değildir şeklindeki Peygamberimizin hadislerini düşünmesi lazım. Evet. Peygamber Efendimiz leyse minne, bizden değildir ifadeleri var. Çalan bizden değildir. Haksızlık yapan bizden değildir. Annesine babasına zulmeden bizden değildir.
Stokçuluk yapan bizden değil.
Stokçuluk yapan bizden değildir. Bunları önüne koyup peygamberimizden midir değil midir? Bunun muhasebesini yapması lazım Müslümanın.
Allah sizden razı olsun.